Hepinizin de bilgisi üzerine
Başbakan Ünal Üstel basın toplantısı düzenleyerek hükümetin hazırladığı ekonomik paketin içeriği hakkında bilgi verdi.
bir Temmuz'da anayasa gereği meclisimiz tatile girdi.
Üstel ilk olarak paket çerçevesinde sağlanan kredi olanaklarından kimlerin hangi şartlarda yararlanabileceğini aktardı.
Akşam toplantısını da yirmi sekiz Haziran'da yaptı. yüz milyon Türk liralık işletme kredisi, işletmelere yönelik hazırlanan kredi paketi için yüz milyon Türk liralık büyüklüğünde bir kaynak ayrılmıştır. Vergi yükümlüsü gerçek ve tüzel kişilerin yararlanabileceği bu kredi kapsamında her işletme azami yüz elli bin T L'ye kadar kredi kullanılabilecek. Kredi Garanti Fonu tarafından her krediye yüzde seksen garanti sağlanacak. Bu kredilerin vadesi ilk altı ayı ödemesiz olmak üzere kırk iki ay olarak belirlenmiştir. Sabit faizli düzenlenen portföy kapsamında kredilerin faiz oranı yüzde on üç olarak belirlenmiştir. Bu kredilerde faiz dışında komisyon, benzeri masraf ve pul vergisi alınmayacak.
Pakete göre yirmi milyon Türk lirası büyüklüğünde kayıtlı iş yeri bulunan ve veya ilk kez iş yeri kuracak olan kadın girişimcilere ve genç girişimcilere yönelik kredi paketinden hak sahipleri yüz elli bin Türk lirasına kadar kredi kullanabilecek.
İkinci kredimiz yirmi milyon Türk lirası büyüklüğünde kayıtlı iş yeri bulunan ve veya ilk kez iş yeri kuracak olan kadın girişimcilere ve genç girişimcilere yönelik kredi paketi.
Bu kredilerin vadesi de ilk altı ayı ödemesiz olmak üzere kırk iki ay ve faiz oranı yüzde on üç olacak. Tarım ve hayvancılık sektörüne yönelik şebeke harici güneş enerjisi elektrik üretim sistemi kurulması kredisi, tarım ve hayvancılıkla uğraşan kişilere yönelik hazırlanan kredi paketi de yirmi milyon Türk lirası büyüklüğünde olacak.
Hazırlanan kredi paketi için yirmi milyon Türk lirası büyüklüğünde bir kaynak ayrıldı.
Bu krediden tarım ve hayvancılıkla uğraşan gerçek ve tüzel kişilerin iki yüz bin Türk lirasına kadar yararlanabilecek.
Vergi yükümlüsü gerçek ve tüzel kişilerin yararlanabileceği bu kredi kapsamında azami yüz elli bin T L'ye kadar kredi kullanılabilecek ve Kredi Garanti Fonu tarafından her kredi yüzde seksen oranında garanti sağlanacak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren ihracatçılara yönelik altmış milyon Türk liralık Türk Exim Bank kredi paketinden de ihracatçılar yüzde yirmi bir faiz oranıyla kullanılabilecek. Ayrıca Türkiye Halk Bankası tarafından kullandırılan kredilere ihtiyacı olan tüm işletmeler başvurabilecek. Başbakan Ünal Üstel paket çerçevesinde sosyal yardım maaşı alanlara iki bin Türk lirası, Cemile yardımı ve engelli maaşı alanlara biner Türk lirası olmak üzere bayramlık katkısı verileceğini ifade etti.
Bu kredilerin vadesi ilk altı ay ödemesiz olmak üzere kırk iki ay olarak belirlenmiştir. Sabit faizli olarak düzenlenen portföy Altıncı kredimiz, sosyal yardım maaşı alanlara yılda bir kez Ocak ayında yapılan hayat pahalılığı uygulaması değiştirilerek Temmuz ayından itibaren altı ayda bir, yılda iki kez olarak düzenlenmiştir. Ve bu günün koşullarına göre yeniden düzenlenerek Temmuz ayı sonunda maaşlarına yansıtılacaktır.
Üstel, maliyeti Kıbrıs Türk Otelciler Birliği ve Kıbrıs Türk Sanayi Odası tarafından karşılanmak üzere yirmi beş megawatt büyüklüğünde güneş enerji santrali kurulmasına izin verilerek kurulan bu santralin şebekeye dahil edileceğini söyledi.
Elektrik tarifelerinde yıl sonuna kadar fiyat artışı yapılması halinde engelli maaşı ve sosyal yardım maaşı alan vatandaşlarımıza bu artış uygulanmayacak.
Başbakan Üstel, girişimci destek paketinden faydalanmayacak olan genç girişimci çalıştıran işletmelerin kendileri dahil beş kişiye kadar üç ay boyunca işveren yatırımlarının yüzde ellisinin devlet tarafından karşılanacağını da vurguladı.
iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar devlet tarafından karşılanacak.
Başbakan, devlete ait taşınmazlarla Vakıflar İdaresi'ne ait taşınmazların tüm kiralamalarının bundan sonraki süreçte Türk lirası üzerinden yapılması ve her yıl gerçekleşecek enflasyon oranlarına göre de artış yapılması yönünde düzenlemeler yapıldığını belirtti.
Sektörlere yönelik olarak elektrik tarifelerine verilecek olan teşvik ile ilgili çalışmalar önümüzdeki günlerde sonuçlandırılıp halkımızla bunu paylaşacağız.
Pakette yer alan diğer önlemlerse şöyle: kredilerin yapılandırılmasıyla ilgili yasa gücünde kararnamenin süresi otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar uzatıldı.
Otelciler Birliği Sanayi Odası tarafından
otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar gerçekleşecek hayat pahalılığı oranı Temmuz ayı itibarıyla maaşlara yansıtılacak ve Temmuz sonu ödenecek.
finansman maliyeti tarafından karşılanmak
Mart iki bin yirmi iki ila Ağustos iki bin yirmi iki tarihleri arası işveren katkı payının yüzde altmış beşi oranında işverenlere verilen prim desteğinin devam etmesi konusundaki çalışmalar Ağustos iki bin yirmi ikiden sonra yeniden değerlendirilecek.
büyüklüğünde düzenlenecek.
İhalelerde müteahhitlerin döviz krizinden dolayı yaşadığı sıkıntıların giderilmesi ve ihalelerin sonuçlanabilmesi adına fiyat farkı uygulanmasıyla ilgili tüzükte düzenlemeler yapılarak müteahhitlerin ihalelere katılması sağlanacak.
Kişiye kadar işini veya işverenler ile kendi hesabına çalışan genç girişimci işveren veya işverenlere
Başbakan Ünal Üstel, basın toplantısının sonunda geçen hafta yaşanan Mersinlik yangınına da değindi. Üstel, ülkenin geçen hafta büyük bir orman yangını yaşadığını ve uzun bir mücadeleden sonra yağmurun yağmasıyla da yangının sonlandığını belirtti.
yeni girişimci paketinde
Büyük bir özveriyle çalışıldığını, soğutma çalışmalarının hala devam ettiğini, yeniden yeşillendirmek için çalışmaların başladığını ifade eden Üstel, önümüzdeki günlerde açıklanacak banka hesap numaralarını da katkı yapmak isteyen vatandaşlara bildireceklerini söyledi.
işveren yüzde ellisini maddemiz ait taşınmazlar, vakıflar idaresi.